Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Latafat Miyav, yani Merve Cin, kedilerin annesi. Yanımda görmüş olduğunuz ağzı bağlı beyefendi ablam, e, yanındaki güzel hanımefendi e, İsmail Y K, yar yar vurma beni yerinden <laughs> yar yar yar. Annem, anne gel böyle biraz. Selam ver, selam.
Merhaba.
Evet, anne birazcık çekiniyor. Ee, zorla bu videoyu dahil ettik. Şimdi annemle beraber kek yapacağız. E, pasta keki, üstünü süsleyeceğiz falan filan vesaire bir şeyler yapacağız ve inanılmaz güzel bir kek yapmayı düşünüyorum. Bunu yaparken benim gözüm bağlı, ablamın ağzı kapalı, annemin de e, duyma işitme problemi olarak bunu yapacağız. Hani görmedim duymadım bilmiyorum oynuyoruz işte. Hiç arkadaşım yok, kimseyi bulamadım çağıracak, annemle ablamı oynatıyorum. <laughs> Ben gözümü kapatıyorum. Tamam şimdi e, ez, e, yapmaya başlayabiliriz. Anne! Kanka keki yapmam için malzemeleri önüme verir misiniz? Ne ne? Tamam. Kek için malzemeleri söyler misin? Anneme söyle, kekin malzemelerini söylesin. Ne koyacağım anne içine? Tamam anne konuş. Anne senin ağzın bağlı değil. Annemin konuşması gerektiğini söyle. Konuş konuş.
Ha tamam, ben konuşacağım değil mi?
Konuşacaksın. Evet evet sen konuşacaksın. Anne.
Yumurta.
Heh, şimdi ver bana bunu. Yumurta mı kırayım?
Hmm, üç tane.
Kaç tane? Sor kaç tane? Ha. Aa, Melih abi kusura bakma.
Hay anasını.
Tamam. Hepsini nereye atacağım?
Hmm.
Tamam. Ay, tamam.
Hmm.
Bir tane daha yumurta.
Hmm.
Bir tane daha yumurta. Kırıyorum.
İçinde yumurtanın kabuğu kaldı. Kenarda. Şurada. Ay, al işte burada. Lan seni. Şuraya.
Aa, çok kötü hissediyorum. Tamam, ikinci yumurtayı kırıyorum.
Hmm.
Ha.
Hı. Gene mi düşürdü? Hmm. Bir tane daha düşürdü. Bak şurada.
Ay nerede?
Al dur bir dakika dur.
<laughs> İğrenç.
Ya Melek.
Tamam anne sen al onu ya.
Ya bir dur.
Ya benim elim kepçe mi?
İğrenç.
<laughs> Ay, ağzını aç ağzını. Buraya koyalım. Üçüncü yumurtayı kırıyorum arkadaşlar. Hmm, yaptım. Oldu.
Şeker.
Tamam, şeker ne kadar koyacağım?
Şeker. Şeker.
Ne kadar atayım?
Şeker. Hepsi.
<laughs>
Dök. Şeker. Dök. Dök.
Döktüm. Dur gerizekalı. Bravo. Anne! Anne!
Arkadaşım nerede benim?
Ne yapıyorsunuz şu an? Ha? Ha karıştı, tamam tamam tamam. Ellerim mahvoldu.
Çırp iyice.
Iiii. <laughs> Tamam tamam. Tamam. Çok iyiyim. Yakışıklı bayan beyler beni eklesin. Anne! Aa, he.
Çırp çırp çırp.
Anne oldu mu?
Hayır, devam devam.
Bunu sen yap ya. Ha, annem yapsın. Harika. Ha, oldu mu? Allah'ım kek yaptığıma inanamıyorum ya. Annem etrafımı temizliyor.
Anne!
O ne yapıyor orada?
İbo.
Yağ.
Yağ mı vereyim?
Yağ koyacaksın.
Ver. Ablam ne yapıyor?
Dök.
Pasta keki mi bu? Pasta keki.
Kek kek.
Tamam al. Al ver. Nerede bu?
Ne arıyorsun?
Hiçbir şey. Tamam oldu mu? Tamam ver. Ne ver kanka?
Yok bir şey daha, yok bir şey.
Melek. Anne bitti mi? Bitti mi bitti mi?
Onu öyle dökmeyecek. Hayır. Ölçü. Ya hepsini boca et.
Versene.
Kaşıkla nerede görülmüş pasta şey? Yaptığın şeye bak şunu ya.
Üç kaşık sayıyorum abi. Dur Melek su karıştırma. Tamam. Ha oldu. Ver anne.
Ay.
Koyuyor mu içeri?
Üç doldurdun, mahvettin unu. Sen üç tane daha alsın, üç. Parmaklarınla değil ya.
Ya dur be Gülay.
Ya sabır.
Koyuyorum ben şimdi. Heh, bir iki.
Tamam, çırp çırp çırp.
Üç.
Tamam.
He tamam oldu mu? Melek tadına bak.
Hareket yapacağına gel.
Melek şey. Ne Melek gel lan. Nasıl güzel duruyor mu kanka şu an? İçi bunun güzel duruyor mu? Ha? Hmm. Anne bunun unu çok olmuş. İyi, nasıl un olmuş bu ya? Nereye dökeceğim?
Yağdı.
O yağlı bir kek.
Sen elini sürme elini.
Siz yapın o zaman. Ben niye biliyorum?
Bunu...
<laughs> Anne dur şöyle şey yapma. Tam oldu mu? Tamam ben.
Hay.
Çok korktum bir an.
Dur. Gel. Heh. Şöyle elime süreyim. Heh. Aç ağzını Gülay. Ağzını aç. Ha. Ben şimdi bu kekini yerim ha. Evet şey yaptık bu arada. Ne konuşuyorsunuz? Tatlıyı yaptık. Tatlı çok güzel oldu. Ee, keki. Şimdi birazcık pişecek mısırda. Ay, altmış derecede.
Tamam. O olana kadar meyvelerimizi doğrayalım.
Alkış keki yaptık. Alkışla Gülay. Gülay. Ay şarkısı çıktı, ben çıktı ben dedim.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Hiçbir şey izin yok bu evde.
Bıçak nerede? Yedemedik. Doğra doğra.
Çok güzel.
İyi.
Sen ne yapıyorsun kızım?
Vermedim. Şunun tadına bakayım.
Ay evdeki gibi yapıyorlar aynı. Merve, Melek bıçak.
Ee,
Şu an çileklerimizi yıkıyoruz.
Merve hadi işine bak işine. Yere atıyorsun.
çok mu gittim? Melih abi pardon. Böyle kesiyorum. Tamam. Çilek ver abi bir tane. Ne ver bakayım. Ver abiciğim. Anne bırak ya. Herkes kendi işini yapsın.
Bıçağı dikine tutma, şöyle düzgün tutsana.
Tamam ben görmüyorum ama nasıl tuttuğumu. Ya bıraksana. Sen bilmiyor musun ben bunların lafım vardı. <laughs> Duymuyorsun değil mi Güler? Bana ben senden altın almayı ikiye katlarım diye kapladım. <laughs> Gitti onlar Güler.
O ne yapıyor? Bak.
Evin kirasını yedim ha. Haberin olsun. Tamam buzu soydum.
Şimdi dilimleyeceksin.
Tamam dur. Heh şimdi. Evet. Um, ez, uh, <clears throat> bunu da soyayım.
Tamam Merve soyacaksın. İki altı üstü bir muz be.
Ablam da seni soydu haberin yok.
Merve kör olabilir, kör olabilirsin ama tutmayı nasıl oldu?
Anne dur. Dur. Ben yapacağım.
Bak kör olabilirsin bak bak böyle. Al.
Bak bak bak.
Bak bak.
Ne komik kadınsın ya. Ne var ya? Açım. Krem şanti yapacağız şimdi.
Ha. Evet krem şanti.
Evet annem çok iyi bilir. Bana tarif etsin şimdi.
Sütle krem şantiyi çırpacaksın. Çok çırpman lazım ama. Haberin olsun. Kap nerede Melek?
Melek blender yok mu?
Krem şantiyi boşalt.
Al Melek al ya. Al al. Al. Bir tane daha ver Gülay. İkisini birden yapalım. Tamam işte oldu şimdi. Komik mi kız?
Kaç bardak koyulacak arkasında yazıyordu.
Süt. Süt mü bu? Süt bu evet. Bakayım. Heh.
Kusacağım şimdi.
Döktüm. Ya ablam etrafı kirletiyor ama. Bir bardak süt.
Tamam.
Canım çırpıcı.
Onunla iyice çırpacaksın şimdi onu. Hızlı çırp ama.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Annem beğendiyse her videoyu çağırırım, utanmam. Annem ne de olsa beni duymuyor. Süt yeter mi Gülay bu?
Hayır süt tamam yeter.
Sen iki kaşığa bir, bir, bir sütü mü döktün? Oldu mu anne bu?
Hayır o daha olmadı.
Daha ne kadar karıştıracağım? Siz ne yapıyorsunuz benim gözümün önünde ya?
Makinem. Merve bir dakika dur.
Heh, makine geldi.
Ablan sana şey ver, makineyi al. Makineyi al.
Dikkat et, dikkat et, sakın e- eline dikkat et.
Şu yukarıdan tut elini.
Ah, ah. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Five hours later.
Tut şurada.
Ver Gülay.
Ters çevireceğiz.
Kek nasıl olmuş? Anne.
Ters çevireceğiz.
Kek olmuş mu?
Olmuş.
Ya bıraksana.
Kız sıcak sıcak.
Neden yapmak?
Ters. Tamam işte. Onu.
Ez C T T T T T.
Kuru adam. Sen gerisini sen ne yapacaksın? Bu kesecek. Üstüne sürecek. Merve. Bak o, onu bırak çocuğum. Bunu bırak. Bunun üstü her tarafına yedir.
Tamam.
Ama düzgün yedir bak.
Tamam. Böyle yapayım.
Hepsini değil çocuğum. Tam şimdi sür.
Yeter mi kanka?
Eridi gitti. Bu soğuyacaktı aslında biliyor musun?
Krem şanti eriyecekti.
Soğuyacaktı bu. Oyun oynuyor. Ağzını sürüyor.
Elinle yap şunu Merve ya.
Ya annem beni çok tutuyor ya. <laughs> Aa şey, meyve. Şurada biraz.
Kör haliyle iyi yaptı ya, helal olsun sana.
Nasıl oldu?
Merve çikolata.
Ha. Ha. Arkadaşlar pastamız bitti. Şu pastayla ilgili yorumlarını ilk ablamdan alıyorum. Kısa konuşacak diye düşünüyorum.
Evet, çok kısa konuşacağım arkadaşlar. Ben hiç beğenmedim çünkü ellerini soktu. Midem bulanıyor şu anda. Asla tadına bakabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü felaket kötü. İçine saç bile girmiş olabilir. Bu çok kötü bir şey. <laughs> Çok kötü.
Valla
Saçmalama lan.
Ha, ama
normalde...
Ya.
görünüş açısından beş üzerinden bence dört görmemesine rağmen evet çok iyi duruyor.
Ya. İyi.
Hayır, normalde zaten her şeyi çok güzel yaptığını ben çok iyi inanıyorum. Ama gözleri kör olduğu için e, bunu körsün çünkü e, mahvetti, perişan etti.
Nereden bildi kız? Normalde de körüm ya.
O yüzden e, eminim tadı çok güzeldir. Çünkü Merve çok güzel var yapıyor.
Ay anne o ne kadar ya.
Bu arada şımarma ama istese yapardı.
Ben istesem mi?
Ha? Heh.
Ha, ben istesem mi neler yaparım da işte yapmıyorum, anladınız mı? Annem de biliyor. İstesem yapardım.
Keşke hep istese ama hiç istemiyor.
İstemiyorum.
Ta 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 tam.
Oo, çok güzel duruyor. Kanka ben beş üzerinden beş veriyorum.
Neden kötü olduğunu buraya klip halinde koyacağız. Elini yalayıp soktuğun anları falan filan.
Evet.
Onu zaten burnunda bile hala krem şanti var.
Ben bir şey yapmadım kanka. Hayır anneciğim, ben çok unlu olduğunu düşünüyorum ama
Abla şöyle meyvesinden, krem şantisinden al ama.
şuradan yeseydin keşke.
Evet, elini soktuğu, yapıştırdığı, yaladığı şeyleri de şey yaptı.
Sadece biraz onu fazla gelmiş o kadar.
Ben dedim size, ne dedim? Ben dedim, sen duydun mu? Ben dedim ki unu çok bunun, anneme söyle dedim.
Aynen duydu. Aynen duydu.
Abi oraya koyabilir miyiz? Anne bunun unu çok olmuş. Nii, nasıl unlu olmuş bu ya? Anne bunu Gülay.
Hmm, keki yalamadım.
Şaka maka bir yana ama gerçekten güzel olmuş.
Ay.
Belki görsellik açısından kötü olabilir ama
Yok be, görseli iyi yine ya.
görseli berbat, tadı mükemmel.
Bir de krem şantiyi güzelce bekleseydik çok iyi olurdu bu arada.
Çok güzel olmuş kanka, manyak mısınız siz ya?
O saçı aldı oradan.
Yok, güzel olmuş. Çağrı o kadar pislik ki bilemiyorsun.
Hadi kanka ya.
Kardeşim gözün önünde yaptı ye.
Yaptık o kadar. Ye onu.
Ağzını kapat.
Ye. Ye onu Melek.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde bitti. Anneme videoma geldiği için teşekkürler. Ablama.
Hiçbir şey yok.
Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Böyle videolar istiyorsanız anneme yazabilirsiniz. Annemin Instagram adını şuraya yazıyorum. <gasps> Kendinize iyi bakın.
Elini soktu sonra da onu yedik. Ama tadı güzel, sen de bak.
Hayır, yapmadım. Gayet de güzel yaptım. Tadı gayet de güzel.